Amentu billahi ve kefertu bit tağut. Tekbir. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Dar'ul Hayr Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak Afganistan Horasan'daki e, köylerde, uzak köylerde e, Kur'an, sünnet gören öğrencilerimize e, kıymetli hayırseverimiz Medresetü İmanül Haran kardeşimiz adına İ T F Seyyar Kelime Rabbimizin izni ve yardımıyla alıp geldik buraya. Allah kabul eylesin. Ee, alemlerin Rabbi Medresetü İmanül Haran kardeşimizden ve bizden kabul versin. Allahümme amin ecmain.
İnansın tüm insanlar, ilim zahmet değil rahmet. İnansın tüm insanlar, ilimle uzaktır gaflet. Cennetin yolu ilim, dünyanın izzeti. Arşın gölgesinde talebeler dizili.
Besmelelidir hayatı, Rabbinedir hep hamdı, Nebiyedir salatı, ne bereketli hayatı. Melekler kanat germiş, balıklar istiğfarda, uçan kuşlar duada, talebenin hayrına. Uçan kuşlar duada, talebenin hayrına.
Talebenin şiarı, ana baba saygısı, bir öften bile çekinir, derdi Allah rızası. Değerlidir hocası, gıyabında hayır zanlı, cennete vesiledir hocasının rızası.
Dilinde hayır vardır, kırmaz dostlarını, yalan onun düşmanı, aldatmaz insanları. İlim ile amel eder, onu anlatır ahlakı, metaneti namazı, zikir olur şifası. Metaneti namazı, zikir olur şifası.
Abdesttir onun nuru, kalkandır orucu, İbadet olur uykusu, yoktur hiçbir kuşkusu. Kalemidir kılıcı, yazmaktır cihadı, kaybolan gençlere ulaşmaktır muradı.
Cehaletten kaçışır, ilim için yarışır, sürekli hizmetiyle ümmet için çalışır. Yıldız gibi göklerde parıldar talebe, geleceğimiz onlar, umudumuz istikbalde. Geleceğimiz onlar, Umudumuz istikbalde. Yıldız gibi göklerde parıldar talebe, geleceğimiz onlar, umudumuz istikbalde. Geleceğimiz onlar, umudumuz istikbalde.